Ey can, bugün sana gözleri görmeyen ama kalbi aydınlık bir dilenciden ders alan bir dervişin hikayesini anlatacağım. Bazen görebilmek için karanlığa girmek gerekir. Bazen görmek için değil, hissedebilmek için yürünür. Ve bazen en hakiki gözler başkalarının kör sandığı kalplerde açılır. Bu hikayede dervişin gözünden değil, gönlünden göreceksin. Çünkü hakikati gösteren ışık gökyüzünden değil, içimizden doğar. Derviş ve Kör Dilenci. Eski taş duvarlı bir dergahın önünde her sabah kandil yanardı. Kandilin ışığı sabah ezanından önce bile dergahın kalbini ısıtırdı. O dergahın hizmetinde bir derviş vardı. Sessiz, yorgun ama gönlü diri. Her sabah aynı duayı ederdi. Ya Rabbi, bana gören göz değil, anlayan kalp ver. Bir gün avluya yabancı bir baston sesi yaklaştı. Adımlar yavaş ama anlamlıydı. Kapıya biri geldi. Yüzü güneş yanığı, gözleri kapalıydı. Adam bastonuyla yere vurdu ve fısıldadı. Selam olsun kalbi açık olana. Derviş şaşırdı ve selam olsun seni buraya getiren rahmete dedi. Adam gülümsedi. Ben körüm evladım ama karanlığı sevdim. Çünkü karanlıkta Rabbimle konuşuyorum. Dervişin kalbine bir sızı indi. Ben gün ışığında bile yalnız hissediyorum dedi içinden. Kör dilenci dergahın kapısına oturdu ve artık her sabah oradaydı. Ne yemek isterdi ne su. Sadece dua ederdi. Allah'ım beni göremeyenlere kalp gözü ver. Bir sabah derviş dayanamayıp sordu. Niçin hiç istemiyorsun? Dilenci gülümsedi. İsteyen çoktur evladım ama şükreden az. Ben isteyerek değil bekleyerek doyanlardanım. O gece derviş uyuyamadı. Karanlığa baktı ve düşündü. Belki de ben fazlasıyla görüyorum. Sabah olduğunda dilenci hala oradaydı aynı sükunetle. Görmek nedir? Dedi derviş. Görmek kalpte doğan bir tanıklıktır dedi dilenci. Ben karanlıkta Rabbimin nurunu hissediyorum. O söz dervişin kalbinde yankılandı. Benim gözlerim açık ama kalbim kapalıymış dedi içinden. O günden sonra derviş dilencinin yanına oturmaya başladı. Saatlerce konuşmadan dururlardı. Kuşlar gelip gider, güneş doğar, insanlar geçerdi ama ikisi susardı. Bir gün mürşid dervişi çağırdı. Evladım, kimdir bu adam kapımızda dedi. Bir dilenci efendim ama bana her sabah sabrı öğretiyor. Mürşid, bazı dilenciler el açmaz kalp açar dedi. Onlar görmek için değil, göstermek için gönderilir. Derviş sustu. O günden sonra her sabah dilencinin baston sesini bekler oldu. Bir sabah baston sesi gelmedi. Derviş dışarı çıktı, onu bulamadı. Yerinde sadece bir tahta tas duruyordu. Tası eline aldı. Altında küçük bir yazı vardı. Görmek için göz değil, gönül gerek. Dervişin gözlerinden yaşlar süzüldü. Benim gözüm açıkmış ama gönlüm karanlıkmış dedi. O gece dua etti. Ya Rabbi, bana dilencinin karanlığındaki huzuru ver. Sabah oldu. Dergahın eşiğinde bir kuş geldi, tasın kenarına kondu. Derviş, sen de mi onu özledin?
Dedi fısıltıyla. Kuş gagasıyla tası çevirdi. Altından bir taş düştü. Taşın üzerinde şu yazı vardı: Kör değilim, sadece dünyayı kapattım. Dervişin kalbi titredi. Günler geçti, aylar aktı. Derviş dilenciyi bir daha görmedi. Ama her sabah onun duasını tekrarladı. Beni sadece görenlerden değil, göreni anlayanlardan eyle. Bir gece rüyasında onu gördü. Dilenci gözsüz ama nurlu bir yüzle yaklaşmıştı. Evladım, dedi. Benim gözlerim kapalıydı ama kalbim açıktı. Senin gözlerin açık ama kalbin mi yoruldu? Derviş ağladı. Evet, dedi. Ben çok baktım ama az gördüm. Dilenci, o halde artık görmeye değil duymaya başla. Sabah olduğunda derviş dergahın avlusunda oturdu. Bir çocuğun ayak sesini duydu. Çocuk elinde bir kağıt getirdi. Bunu bir amca bana verdi, dedi. Kağıtta yazıyordu: Kör dilenci senin kalbinde yaşamaya devam ediyor. Dervişin elleri titredi, gözlerinden yaşlar düştü. O günden sonra derviş hiç kimseye baş gözüyle bakmadı. İnsanlara kalp gözüyle selam verdi, sessizce dua etti. Bir gün dergahın duvarına şu sözleri kazıdı: Karanlık gözsüzlerin değil gafillerindir. Zaman geçti. Bir gün köyün dışına yürüdü. Yağmur başlamıştı ama kalbinde bir huzur vardı. Yolda yaşlı bir kadın gördü. Kadının gözleri doluydu. Evladım, gözlerim görmüyor, dedi. Yolu tarif eder misin? Derviş elinden tuttu, sessizce yürüdü. Kadın ağladı. Senin sesin bana birini hatırlatıyor. Kim? Dedi derviş. Yıllar önce bir dilenci vardı. O da bana yolu böyle tarif etmişti. Dervişin nefesi kesildi. Dilenci nereye gitti? Bir sabah kalktık yoktu. Ama herkes onun hala dua ettiğini söyler. Dervişin kalbi ısındı. O an anladı. Dilenci ölmüş değildi, dua olmuştu. O günden sonra her gece dua ederken yanında bir nefes hissederdi. O nefes bazen rüzgarla bazen kandil aleviyle konuşurdu. Bir gece kandilin ışığı söndü ama avlu aydınlıktı. Derviş fısıldadı. Sen misin? Bir ses cevap verdi. Evet, hala buradayım. Artık gözün değil gönlünle görüyorsun. Derviş ağladı. Beni neden seçtin? Çünkü sen görmeyi özledin, dedi ses. Ve hakikati özleyen hakikate yakındır. O günden sonra dervişin adı gönül gören olarak anıldı. O konuşmaz ama gözleriyle dua ederdi. Her sabah dergahın eşiğine o tası koyar, sessizce beklerdi. Bir sabah onu secdede buldular. Yüzünde tebessüm, elinde tas. Tası açtılar. İçinde beyaz bir taş vardı. Üzerinde şu yazı: Körlük gözde değil, sevgisizliktedir. Mürşidi geldi, gözleri doldu. Evladım, sen artık görmüyorsun. Sen oldun, dedi. O günden sonra dergahın kapısına o dua kazındı.
Ya Rabbi, beni sadece görenlerden değil, göreni anlayanlardan eyle. Her sabah kandil yanarken rüzgar o duayı taşırdı ve her kim o kapıdan geçerse kalbinde bir huzur hissederdi. Ey can, bu kıssa bize şunu öğretir. Körlük gözde değil, gönülde başlar. Fazla görmek az anlamaktır. Hakikat gözle değil, kalple görülür. Karanlık bazen rahmettir. Çünkü içindeki ışığı gösterir. Ve bil ki bir körün duası bazen yüz görenin secdesinden daha berraktır. Görenin değil, anlayanın yanında ol. Sus, sabret ve dinle. Çünkü kalp sessizken hakikat konuşur. Ya Rabbi, bize suretleri değil, hakikatleri göster. Kalbimizin gözünü aç, nefsimizin perdesini indir. Bizi kör dilencinin duasıyla yaşat. Görmeden inanmayı, anlamadan sevmeyi öğret bize ve bizi sadece gören değil, göreni anlayanlardan eyle. Amin. Böyle güzel videoların devamının gelmesi için Dervişhaneden YouTube kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.